Neredeyiz? <laughs> Kartepe'deyiz.
Kartepe'de.
E beşteyiz şu anda. Güzelce'deyiz. Önümüzde bir tane tır var. Defne E beşte kar banyosu yapıyor. E beşin üstündeyiz.
Arkadaşlar bana bakın.
Defne'nin keyfi. İnsanlar yürüyerek geliyor Beylikdüzü'nden. Artık nereden geliyorlarsa. Ama kar durdu. Çalışmalar hızlandı.
Sen oraya nasıl? Bakın arkadaşlar oyuncuya bakın.
<laughs> Karlara gömüldü.
Oyuncuya bakın.
Gel buraya. Gel buraya. Hadi.
Yola.
Bak nasıl açıyor bak. Bak nasıl açıyor bak. Gördün mü? Yolları açıyor araç.
Lütfen bir kere
Hadi son bir kere yat. Uh. Defne E beşe de yatmadım demezsin. Buradan yüz elli, yüz elli kilometre hızla geçiyor arabalar senin yattığın yerden, biliyor musun? Normalde. Hadi kalk. Hadi kalk. Bak gidiyor arabalar. Hadi ver elini, gidiyoruz babacığım.
bir şey diyebilir miyim?
Oradan, oradan değil de şurası açık, şu yol. Hadi gel. Hadi bakalım önüme geç, önüme geç.
Sana bir şey diyebilir miyim?
Gel elini ver babiş.
Babiş, bir şey diyeceğim.
Heh.
Şimdi biz oraya gidince azıcık
De bakalım. Oynayacağız, gene oynayacağız, gene oynayacağız.
daha baştan baştan
Bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç.
Kartepe'ye gidince sen hep böyle
Kartepe'ye gittik de boşuna gitmişiz. Kartepe buraya geldi. Gel. Böyle bir şey olacağını bilsem Kartepe'ye götürür müydüm?
belki Ramiz yine konser verir.
Bak şimdi burada bir kim bunlar?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Enişte.
Ben bir kere Kartepe'ye gitmiştim orada.
Yürü.
Ramiz'i tanıyor musun?
Kimi?
Rapçi Ramiz.
Evet tanıyorum.
Ben onun yanına gittim.
Aa.
O sarıldım.
Ay araba geliyor. He.
Gelsin de
Sarıldım, yanağından
Aa.
geleceği varsa.
öptüm.
Nasıl ayak?
Arkadaş oldu.
Vallahi bir şeyler oldu.
Yapma ya.
Bir de daha konserine gittim.
Kem, yani dokuda bir şey olsun önemli değil, o ağrısızı da.
Ya dikkat et Defne. Bakarım sen yani biraz dikkat etmen lazım.
Deniz dikkat ettiğim halde kaydım yani böyle
Etti abi, kaymanın dikkati yok.
Tekrardan.
ayağım şey oldu. Basamıyorum.